Efendim merhaba. Şimdi bu YouTube kanalında ilginç bir konumuz var bugün için. Sanıyorum ki bir iki, herhalde bir bölümde de bitiremeyeceğiz. Belki de iki, belki de üç bölüm olacak. Konuşacağımız konu ne diyorsanız konuşacağımız konu şu efendim. Türk futbolu genelde de spor, tabii spor genel olarak bakılacak ama özellikle de Türk futbolunda şimdi alınan bir karar var. Liglerin on iki Haziran'da başlaması meselesi. Şimdi bunun ekonomik cephesi, hukuki cephesi, sosyal cephesi, efendim cezai koşullar meselesi, ne olur ne olmaz, tazminatlar konusu gibi aslında düşünülmeyen, yalnızca spor sayfalarına baktığımızda işte bugün önümde kasıtlı olarak spor magazinini seçmedim, o gazeteleri seçmedim. Ben şimdi dört tane gazete seçtim masanın üstünde. Hepsinin başlığına baktığınız zaman T F F ile Kulüpler Birliği'nin anlaştığı, on iki Haziran'da da liglerin başlayacağı söyleniyor. Peki yalnızca bunu konuşuyoruz. Alt ligler ne olacak? Öteki spor branşları ne olacak? Bütün bunların hepsini gözden geçireceğiz. Efendim diyeceksiniz ki ya niçin hiç alışık değiliz sizin YouTube kanalınızda böyle bir konunun konuşulmasını. Şöyle bir şey söyleyeyim efendim, bu konuyu niye konuşacağız? Hatırlayınız, daha önce de sınavlarla ilgili, öğrencilerin problemleriyle ilgili olarak konuşmuştum. Bu da aynen okullar gibi, aynen öğrencilerin problemleri gibi bir problemdir. Üstelik de bu çok global bir mesele. Dünyada da şimdi bunlar konuşuluyor. Bunun önüne arkasına bakacağız. Kimle birlikte bakacağız? Sedat Doğan Beyefendi ile. Peki kim? İşte zaten Galatasaray seyircisi çok yakından tanıyor, yöneticilik yaptı. Geri kalan futbol kulüplerinin seyircileri de isim olarak biliyor. Son birkaç gündür Cumhuriyet Gazetesi, Sözcü Gazetesi, başka medyada da demeçleri var. Niçin? Yalnızca Galatasaray'da kulüp yöneticiliği yapmış olmak kimliğiyle öyle bir aktör olduğu için değil, aynı zamanda da bir hukuk adamı ve spor hukuku konusunda da ülkenin bir iki uzmanından birisi. İşte efendim o nedenle bu konuyu konuşacağız. Ben daha çok soruları soracağım, o yanıtlarını verecek ama benim bilgimin yettiği yerlerde de efendim arada katkıda bulunmaya çalışacağım. Tabii ki ben bir futbol severim. Fenerbahçe Kongre üyesiyim. Beyefendi de Galatasaraylı. Dedik ki böyle bir bakalım meseleye.
İki dost olarak.
İzleyiciler için de aynen öyle. Yani dostun da ötesinde Sedat Doğan aynı zamanda kardeşim de hitap ettiğim birisi. Çünkü Cem Vakfı'nın televizyonda yedi buçuk yılda oldum. Çok saygı duyduğum hocam, babası İzzettin Doğan Hoca. Hiçbir zaman kıramadı, kıramayacağım birisi. Benim için manevi ağabey. Bunu bu zaman zaman dile getirmişim televizyon ekranlarında.
Ama benim açımdan makbul olan yanı ne Sedat Doğan'ın? Demin söylemiş olduğum birikimi ve uzmanlıkları. Peki o zaman hani son durumu konuşacağız. Futbol Federasyonu'nun aldığı bu kararın hukuk yönleri, cezai yönleri çok ilginç çünkü verdiğimiz o röportajlar. Bütün onlara bakacağız ama öyle başlamayalım. Şöyle başlayalım. İşte futbol kulüpleri, genelde sportif faaliyetler, bütün bu spor kulüpleri toplumlar için ne anlam ifade ediyor? Öyle başlayalım. Yumuşak bir giriş olmuş olsun. Çünkü zaten bu iş kendisi çok sert.
Tabii hocam.
Çok sert. Ve sonuçları, bütün bunların konuş, sonuçlarını konuşacağız. Efendim yalnızca Futbol Federasyonu'nun bu kararını değil, konuşacağımız çok konular var. Ne var? İşte sporda bu komplo meselesi, şike meselesi, güncel sorunlar, bahis çetelerinin rolü spor üzerinde, spor camiası üzerinde. Gördüğünüz gibi farklı yönleriyle bakacağız. Madem ki bir araya geldik, böyle bir program yapıyoruz. Bütün bunların hepsini de konuşalım istiyorum. Evet efendim, öyle başlayalım.
Başlayalım hocam. Şimdi tabii sporun toplum yaşamları üzerinde çok büyük etkisi var. Ee, mesela küçük bir örnek vermek gerekirse düşünün, Franco gibi İspanya'yı kasıp kavurmuş bir diktatör bile o kadar silah gücüne rağmen Real Madrid gibi bir takımı kurup halkın dikkatini başka yere çekmeye çalışmış. Real Madrid sonradan tabii ki o tahakkümden kurtulmuş ama e, sonuçta bu kulübün kurulmuş olma sebebini ortadan kaldırmıyor. Yani toplumların afyonudur diyor biliyorsunuz futbol. Bunu spor olarak genelleştirebiliriz. Değişik coğrafyalarda değişik sporlar var. Mesela kriket Hindistan'da ummayacağınız kadar yüz milyonlarca insanı peşinden sürüklüyor. Orada da futbol daha az yapılan bir spor gibi.
Aynı şey Pakistan için de geçerli.
Evet, tabii tabii. Yani o coğrafyadaki birçok ülkede geçerli. Ben şöyle bakıyorum olaya. Bir örnek vereceğim. Bizim e, Galatasaray'da yönetimde olduğumuz dönemde benim bir açıklamam vardı hocam. E, futbolun marka değerini düşürmemek lazım. Bu ligleri temiz tutmak lazım. Gözümüz gibi bakmamız lazım. Çünkü bunun sonucunda demiştim şu olabilir. Eğer siz insanların dikkatini spordan, çünkü siz de biliyorsunuz bir hafta sonu geldiğinde e, ailede artık e, kadın erkek de eşit diye bak, baktığımızda e, herkes sporda bir takımı tutuyor. Ve bu tuttuğu takımın hem kendisini hem de rakiplerini takip ediyor. Bu sadece futbol olarak bakmamak lazım. Yani büyük kulüplerimiz açısından değerlendirdiğinizde yaklaşık on dört on beş branştan aşağı Beşiktaş, Fenerbahçe ve Galatasaray'ın takımları yok. Her mecrada bunların ne yaptığını takip eden on milyonlarca insan var bu ülkede. Şimdi bu insanların siz dikkatini spordan başka bir yere çekerseniz ya da spordan bu dikkat kalkarsa, o gün ben şunu söylemiştim. Ev içi daha çok şiddet göreceksiniz. Daha çok çocuğumuzun kötü yollara tevessül edebileceğini, aklının şaşırtılacağını göreceksiniz vesaire. Ne oldu biliyor musunuz? iki bin on iki yılından sonra ev içi şiddet arttı. Tabii bunun tek nedeni futboldan uzaklaşma değil ama bu da etkenlerden bir tanesi. Çünkü spor dediğiniz zaman, spor ve sporcu dediğiniz zaman hatırlayalım. Türkiye'de e, gençler belki çok hatırlamaz. Yaşı otuz, otuz beş, kırka doğru olanlar pek hatırlamayabilir. Biz de seksenli yılların başında, yanlış hatırlamıyorsam yetmişlerin sonunda Beyaz Gölge diye bir dizi vardı hocam. Basketbol.
Doğru.
Koç Carter.
Hepimiz, değil mi? Hepimiz yapışırdık ekrana, müthiş.
Evet, herkes yapışırdı. O dönemde Türkiye'de yüz binlerce çiviyi, tahtayı bulup potayı, panyeyi oluşturup o çemberi de inşaat demirinden kıvırıp koyan ve e, mahallelere asan yüz binlerce çocuk vardı.
Aynen öyle. <laughs> Aynen öyle tabii.
Ve o yıllarda hatırlayın, e, kriminalite çok yüksekti, sağ sol kavgaları vesaire, onun daha sonraki yansımalarını biz Türkiye olarak yaşadık. O çocuklardan ne çıktı? O çocuklardan Avrupa şampiyonları çıktı. O çocukların içerisinden N B A'ye giden insanlar çıktı. Yani Beyaz Gölge bir rol model oldu Türk toplumunda ve basketbol Türkiye'de Beyaz Gölge'den sonra esasında gelişti.
Bir de, bir de galiba şöyle de bir etkisi oldu o Beyaz Gölge, o dizinin. Basketbol takımında okullu olmanın önemli olduğu görüldü, değil mi?
Evet, kolej mantığı.
Yaşa.
Hatta Beşiktaş'ta Metin Ali Feyyaz, işte bunlar okuyorlar bir taraftan, kolej mantığı getirilmeye çalışılıyor. Hem bilgili hem kültürlü, yani daha zeki dolayısıyla bir takım sporcuların ortaya çıktığı takımların çok da başarılı olabileceği gibi.
Tabii tabii. Yani onlar bizde de basketbol takımının, voleybol takımlarında yer alanların, özellikle bu iki takımda yer alanların sonra ama atletizme de aynı şey sirayet etti. Niye? Çünkü akademi oldu. Spor akademisi.
Evet.
Oradan gelmeye başladı çocuklar. Ne ortaya çıktı? Okulla, eğitim kurumlarıyla spor eğer birlikte yaptırılırsa başarı çıtası hem yükseliyor hem topluma yayılması, yaygınlaşması daha kolay oluyor. Aileler ürkmüyor. Ama tabii futbol dünyasında tabii iş böyle olmadı, olmuyor.
Tabii. Tabii öyle olmuyor ama yine de hocam yine de şöyle bakmak lazım.
Orada farklı. Futbolda farklı.
Şimdi mahallelerde hatırlarsınız eskiden taşlar konulurdu, kale yapılırdı. E, çocuklar karşılıklı maç yaparlardı. E bugün de halı sahalarda bakıyorsunuz işte üstünde Hacı yazıyor, Alex yazıyor. İşte bu takımlarda oynayan, sivrilmiş insanların işte biri gol atıyor diyelim, Hacı diyor ya da işte Alex diyor falan. Böyle kendilerini ifade eden bir sürü insan var. Yani sporcuların tabii rol model ve belki orada Atatürk'ün söylemiş olduğu sporcunun zeki, çevik ve aynı zamanda ahlaklı demesi esasında Rol model olduğu için topluma, toplumun gençlerinin de, yani sadece gençliğe bakmamak lazım ama isterseniz burada bir, biraz da şundan bahsedelim.
Rol modeli tabii canım. Konuşacağız o rol model meselesi önemli bir mesele. Hı hı.
Şimdi e, spor yapan bir ülkede spor yapabilmek için bir disipline ihtiyacınız olduğu için antrenman yapacaksınız değil mi? Kendi vücudunuzu hazırlayacaksınız. Hatta sokakta bile oynuyorsanız önce ısınacaksınız. Bunun bir disiplini var yani. Daha iyi basket atmak için çalışacaksın. İşte futbolda çalım atmak için bir hareket yapacağım. Bu bir disiplin getiriyor. Almanların mesela başarısının arkasında ben hep bunu görürüm hocam sporda, ama dikkat edin, sporda başarılı olan ülke aynı zamanda ekonomisinde de sosyal hayatında da başka başarılar elde ediyor. Çünkü neden? Disiplin alışkanlığı oluyor. Yani sporun toplumlar üzerinde çok büyük bir etkisi var. Ben şöyle görüyorum. Spor ve sanat ikisi de evrensel dil. Yani bunları konuşmak veya bunları anlamak için o dili bilmenize ihtiyaç yok. Seyrediyorsunuz veya işitiyorsunuz veya görüyorsunuz ve oradan almanız gereken keyfi, dersi hepsini alıyorsunuz. Hiçbir şey başka yapmanıza gerek yok. O yüzden sanat kadar spor da çok önemli toplumlarda. Bu disiplini sağlıyor. Toplumdaki bir takım dengeleri sağlıyor. Aile içi dengeyi de sağlıyor. Hatta bazen dengesizlik unsuru da olabilir. Örnek vereyim. Son yıllarda, özellikle son otuz senede mesela bizim Fenerbahçe Galatasaray'ı alın. Yani bir Galatasaraylı'ya sorduğunuzda veya bir Fenerbahçeli'ye sorduğunuzda yüzde seksen düşmanlık cevapları alırsınız. Ben yöneticiliğimde bunu hep tersine çevirmek için bir takım çabalar gösterdim.
Maalesef.
Siz de çok iyi biliyorsunuz o dönemleri. Fakat öyle popülizm girdi ki bu işin içerisine. Popülizmle birlikte bir takım yöneticiler her taraftan ama sert bir mesaj verdiğinde çevresinde bir elli yüz kişi onu alkışladığında zannediyor ki sanki o prim yapacak ama o toplumu bölmeye yarıyor. İşte bu da negatif etkisi. Yani şöyle düşünün. Bugün Türkiye üzerinde bir sürü oyun oynandığı konusunda siz sizler de, yani biz çok açıklama yapacak durumdayız ama sizlerin konusu Türkiye'nin üzerinde bir bölme oyunu oynanıyor yıllardır.
Hı hı.
Peki nasıl bölüyorlar? Kürt Türk diye bölüyor. Alevi Sünni diye bölüyor. O bu diye bölüyor. Peki biz Fenerli Galatasaraylı diye de mi bölüneceğiz? Yani
Tabii zaten ama unutma, en tehlikelisi de o olur. Bak bir şey söyleyeyim mi? Bu son söylediğin bakış açın son derece doğru ama en tehlikeli kısmı orası. Çünkü bu futboldaki ya da spordaki, ama bizde tabii futbol çok popüler olduğu için dünyanın başka ülkelerinde de olduğu gibi buradaki provokatif eylemler, girişimler ve bu, buradaki provokatörler son derece başarılı olur kitleler üzerinde. Biz bunları yaşadık, konuşacağız. Yani onları konuşacağız işte.
tabii.
Bu üç Temmuz süreci dediğimiz mesele, üç büyük kulüp üzerinde işte yapılanlar, cemaatlerin bu girişim meseleleri falan. Onun için çok haklısın, o öbür etnik kimlik hikayelerine benzemiyor. Etnik kimlik hikayelerinde Türk toplumu çok soğukkanlı davrandı bütün her şeye rağmen. Değil mi? Bütün her şey yani.
Tabii.
O hatırlayalım on iki Eylül seksenden önceki o bizi o Faşist darbeye götüren süreçte ne oldu?
Maraşlar, Çorumlar, Sivas.
Maraş oldu, Çorum oldu, değil mi? Sivas oldu. Ne oldu? Alevi etnik kimlikli insanlara karşı girişilen o katliamlar ülkenin genelinde cevap bulmadı. Bu önemli bir mesele. Ama burada çok başka bir yere gidiyor. Ben hatırlayacaksın Galatasaray'la bir çocuğun öldürülmesi, bıçaklanması meselesi, işte Fenerbahçeli çocuklara yapılanlar gibi. Onun için çok yerden göğe kadar haklısın.
Hocam çok özür dilerim. Bir lafınızı balla keseyim.
Toplumsal barışın sağlanması ya öyle ya böyle olacak tabii.
Şimdi bizim Mehmet'imiz Suriye'de savaşırken, başka yerde savaşırken, P K K'ya karşı savaşırken bu çocukların içerisinde her türlü etnik kimlikten artı her türlü takım taraftarlığı var.
Hı hı.
Yani e, oradaki Mehmetler birbirlerine o Galatasaray'la o kurşunu yerken ben ona yardım etmeyeyim mi diyor. Düşman mı görüyor? Ya böyle bir zihniyet olabilir mi hocam? Yani bu ülkeyi bölmek için her türlü hareket yapılıyor. Bunu da popülizm ayrıca benzin döküyor bunun üzerine. Ama bu işi çözecek olan yine yöneticiler ve camialar.
Şimdi bak çok doğru bir şey söylüyorsun ama şimdi sen yöneticilik yapmış birisin ve bütün takımlarında içinde bulunan o yöneticilik yaptığın dönemde de futbol kulüplerinin başkanlarını da biliyorsun karakter olarak, nitelik olarak, geliş geçmişleri olarak. Ama bizde şöyle bir şey yok mu? Futbol kulüplerinin başkanları büyük bölümüyle bunlar ya iş dünyasından geliyor, müteahhitlikten geliyor. Şimdi son zamanlarda belediye başkanları falan olmaya başladı. Onu konuşacağız. Ben onu çok yanlış görüyorum çünkü. Olağanüstü yanlış görüyorum. Hep anlatmaya çalıştım. Niye yanlış? Ama öte yandan toplumları ajite edenler büyük bölümüyle neredeyse on kulübün sekizinin başkanının kendisi ya da ikinci başkanı.
Tabii son otuz sene hocam. Son otuz seneye bakın. Çünkü bir örnek vermek istiyorum. Ee, Ünal Bey'in döneminde biz bir Metin Oktay Fair Play ödülü yaptık.
Hı hı.
Düzenledik. Başladık yani. Sonra devam ettirilemedi. O benim çok üzüldüğüm konulardan bir tanesidir. Ee, bu da bizim fikrimiz olduğu için bizim e, departman, yani iletişim departmanının e, şeyi altında yürüdü. Kanatları altında yürüdü. Ben oraya özellikle Can Bartu abimizin, Allah rahmet eylesin, Can Bartu abimizin özellikle birinci jüri üyesi olarak gelmesini istedim ve ben aradım kendisini.
Işıkları içinde uyusun hocam.
Sağ olsun kabul etti. Metin'in isminin olduğu yerde benim için şereftir dedi.
Hı hı.
Biz dört veya beş toplantı yaptık ve Şenes abinin de olmasını istedim. Ben çok severim Şenes Erzik'i. Türk sporuna muazzam katkıları olmuştur.
Çok büyük katkıları var.
Yani öyle bir insan gelmedi bir daha hiçbir uluslararası spor örgüt, örgütlenmesinde.
Şöyle bir şey söyleyeyim, Şenes Erzik'le ilgili bağışla lafın arasına girdim ama anekdot olarak ifade edeyim.
Estağfurullah.
T R T'ye yirmi altı bölümlük Yüzümüzü Güldürenler diye bir belgesel hazırladık.
Hı.
Onun hem metninin yazarıyım hem de röportajları yapan birisiyim.
Hı.
O kişilerden birisi Şenes Erzik'ti.
Tabii. Çok doğru.
T R T ekranına geldi gayet tabii ki.
Tabii.
Onu yapanlardan birisi.
Yani hocam şimdi orada önce bir Can abinin anlattığı bir anekdotu anlatayım. Müsaade ederseniz.
Estağfurullah.
Toplantılardan birinde Tabii sohbet de ediliyor ve yemek de yeniliyor. Galatasaray Spor Kulübü'nde bir locayı, Ünal Başkanımız da var o zaman. Yani başkan seviyesinde temsil ediliyor. Düşünün o şeyde. Ee, Olimpiyat Komitesi Başkanımız var e, o zaman vesaire. Yani çok iyi bir ekipti. Atilla Gökçe vardı. Ee, şimdi Can abi dedi ki bakın size bir şey anlatayım. Ali Sami Yen başkan. Fenerbahçe ile Galatasaray ertesi gün maç oynayacaklar. Ve aynı otelde ya da aynı yerde kamp yapıyorlar. Beraber. Oyuncuların odaları yan yana ve beraber yatıyorlar. Akşamleyin Ali Sami Bey dolaşırmış. Kim yattı, kim yatmadı diye. Fenerbahçelilerin odasına giriyor hocam. Fenerbahçeliler kağıt oynuyor. Diyor ki derhal kaldırın bunları. Yarın çok önemli bir maçınız var. En önemli rakibinize derhal yatın diyor. Bunu bugün hayal edebiliyor musunuz hocam?
Hiç hayal bile edemezsiniz.
Yani ama nerelerden gelmiş hocam?
Hayal bile edemezsiniz.
Doğrusu bu.
Doğrusu olan o tabii.
Doğrusu bu. Yapılması gereken bu. Ve bunu yapmak çok zordur. Hocam babamın yani çok enteresan laflarından bir tanesi vardır. Der ki barış çok zor iştir. Barış çok fedakarlık ister. Çünkü barışı yapmak istediğinizde ilk size sizin taraftarlarınız karşı çıkar.
Hı hı.
O bize şunu yapmıştı, şu gün olmuştu, bugün bu olmuştu diye. Peki nerede bitecek? Yani kan davası, o zaman hepimiz birbirimizi boğazlayalım mı? Şimdi sporun toplumsal şeyiyle geldik. E, topluma olan etkisiyle geldik. Esasında Türk toplumunu spordan toparlamaya başlayabilirsiniz. Yani sporda gelişecek dostluk şunu da getirecektir. Bugün bir Fenerbahçeli, bir Galatasaraylı ya da Beşiktaşlı Galatasaraylı, Beşiktaşlı Fenerbahçeli bir konuda tartışmaya başladığında hiç kimse kimseyi dinlemiyor. Aa, bakıyorsunuz televizyon programlarına, kimse kimseyi dinlemiyor. O onun sözüne giriyor, o ona bağırıyor.
Ama unutma, ama unutma bu bir kültür mesele. Bak bu ne biliyor musun? Bu demokratikleşmeyle ilgili bir meseledir. Bu demokrasi kültürünün yerleşmesiyle ilgili bir meseledir. Şimdi Türkiye'de demokrasi kültürü yerleşmedi ki biz her şeyi mış gibi yapıyoruz. Bak ana sebeplerinden birisi o. Madem şöyle bir de anekdot anlatayım. Şükrü Birant abimiz Fenerbahçe'nin efsane futbolcularından.
Hı hı.
Dünya beyefendisi, o da yüksek tahsillidir o dönem. Üniversite zaten Bulgurlu başkan onu davet ettiğinde koşulu var. Bitireceksin üniversite tahsilini bak.
Hı.
O bana anlatmıştı. Mesela Turgay Şeren'le ilgili organizasyonu yapan adam Şükrü abi bana anlattı uzun uzun onu nasıl yaptığını, nasıl ettiğini. O bir. Bir de bir başka anekdot, kendi yaşadığım bir anekdotu anlatayım. Tam da burada. Niçin kuramıyoruz bunu? Artık geçmişte vardı.
Hı.
Benim çocukluğumda, ilk gençliğimde de Galatasaray Beşiktaş birlikte seyrediyorduk maçları. Yahu birlikte birlikte Mithat Paşa'da.
Tabii tabii yan yana. Ben de çocukluğumda hatırlıyorum tabii.
Mithat Paşa'ydı o zaman adı, Mithat Paşa. Son, Hacı'nın son maçı. Bırakıyor artık futbolu bırakıyor.
Hı.
Şükrü Saracoğlu'nda Fenerbahçe Galatasaray maçı. Ben de arkadaşım var Sermet Çetin, o iş adamı. Birlikte gittik. Fenerbahçe kongre üyesiydi, o eski bir üyedir o. Dedim ki özellikle şeyde oturmayalım, karşı tribünde oturalım.
Polisin ama dedim yanında. O önce anlamadı niye ben polisin <laughs> yanında oturuyorum dediğinde.
Hı.
Neyse şeye başladı maçta. Benim gözüm Hacı'da. Ne zaman biti, bitiyor yani. Hacı yahu bu. Ne zaman göreceksin bir daha bu adamı? Fakat bizim genç çocuklar, Fenerbahçe'nin taraftarları maçla ilgileri yok. Küfür, hakaret yağdırıyor. Geri döndüm çocuklar dedim ya. Hacı dediğiniz şu adamı son defa seyrediyorsunuz. Bu büyük virtüöz. Bunu izlesenize. Onlar bana tabii bir şey de diyemedi. Polis de var ya orada. Polis sonra bana sordu. Siz kimsiniz? Yani bu kadar farklı bakıyorsunuz. Söyledim ben böyle böyle. Maç bitti. iki bir aldık onu. Çocuklardan bana cevap. Abi şimdi sen Galatasaray yenildi diye çok üzülmüşsündür. Bak neyi anlatıyoruz şimdi düşün.
Tabii.
Ben Pele'yi görmüşüm, Jairzinho'yu görmüşüm. Ben kimleri izlememişim burada o yaşlarda. Ama böyle bakılıyor artık. Yani ben orada ben orada futbolu seyredeyim diye gitmiyor.
Ama hocam o zaman bir şey söyleyeyim mi?
Virtüezleri izleyeyim diye gitmiyor. O küfretmeye gidiyor. Demin bir şey söyledin ya, gidiyor içini boşaltıyor.
Tabii.
Niye?
Hocam içinde boşalsın ama şöyle bir şey var. Bakın eğer bazıları şunu söylüyorlar. Ya işte siz hayal görüyorsunuz. Biz hayal görüyorsak o zaman sen Türkiye'nin bütünlüğünü, bu toplumun birbiriyle yaşama isteğini veya mücadelesini veya kabiliyetiyle ilgili de hayal görüyorsun.
Çok yaşa.
Sen bu memleketi kurarken bu insanların hepsi birbirine tutunmuş kardeşim. Birkaç tane isyan çıkartanlar falan, İstanbul hükümetleri ayrı kalmak kaydı şartıyla bütün ulus birleşmiş mi hocam?
Birleşmiş.
Ermeni cephesinde çalışmış, burada savaşmış, Batı cephesinde çalış, çala, savaşmış, her yerde savaşmış bu insanlar yan yana. Ve Fenerlisi Galatasaraylısı. Mesela Fenerbahçeliler şununla övünür benim bildiğim. İşte tabii tabii yani işte o dönem tabii o hocam onlar olmuş, artı sadece sportif anlamda değil.
Mütareke dönemi. Değil mi? İngilizleri yenmeleri yaşa. Büyük moral olmuş. Büyük moral olmuş.
Bakın ne diyorsunuz? Kaçakçılıklar yapılmış değil mi? Silah kaçırılmış Anadolu'ya vesaire. Bizim Galatasaray Lisemize girdiğiniz zaman o zaman kulüp üyelerimizin büyük bölümü Galatasaray Lisesi'nden çıkıyor. E bizim şehitler köşemiz var hocam. Onlarca şehidimiz var. Onlarca yani o kadar çok var ki hocam bu insanlar Galatasaraylı veya Fenerli oldukları için yapmamışlar bunu.
Biliyorum Gelibolu şehitlerinizin isimlerini de ben kendim de yayın yayınladım biliyorsun. Çok yaşa. Şu birinci bölümü şöyle noktalayalım. İşte Fenerbahçe bizim kulübe Ilgaz tesislerine doğru giderken oradaki heykeli görürüz.
Hı.
Nedir o? İşte silah kaçırmada rol alan o Fenerbahçeliler, o sporcular.
Hı.
Aynı şekilde tabii ki Galatasaray. Ya Beşiktaş Jimnastik Kulübü nedir? Teşkilat-ı Mahsus üyelerinin kurduğu.
Tabii. Tabii.
Atatürk Anadolu'ya giderken annesini kime emanet etti? İlk gidişinde de o Suriye cephesi aşağıya gittiğinde de kime emanet edildi oraya?
Tabii.
E Süleyman Seba'nın ışıklar içinde uyusun. MİT İstanbul Bölge Başkanı'ydı biliyorsun. O kulübe başkan olması tesadüf mü?
Tabii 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 tabii.
Böyle bir kültürden geliyor. O zaman şu birinci bölümü şimdi böyle noktalayalım. Şimdi dönüşte ve ikinci bölümde peki bütün biz bunları konuşuyoruz ama bütün bu ruhu bozan şike diye bir olgu var. Bu bütün dünyada da ha, bir olgu var.
Sadece şike değil ama
Şimdi şike meselesiyle başlayalım. Geri kalan yine ne bozuyor bunu?
Bunu ne bozuyor, ne oldu, ne bitti? Tabii ekonomisini, şunu, bunu, bunların hepsini konuşacağız. Kısacası hem sporda hem futbolda ahlak ve etik meselelerine bakacağız. Peki bir bölüm burada noktalamış olalım.